Merhaba arkadaşlar. İdil bugün taksi oldu. Beni gezdirecek. Değil mi? Taksi misin sen?
Hayır.
Değil misin? İdil taksi ol.
Hayır, bak anne.
Bak kornaya bas. Duydunuz mu? İdil kornasına bastı. Hadi gidelim. İdil nereye gidiyorsun? Hadi gel seni şuradan düz böyle kaydırayım hadi. Sür bakayım. Sür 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 sür. Taksi taksi. Beni de alır mısın arabana?
Hayır.
Ya ben de bineyim. Ben nasıl geleceğim? Tamam hadi sür bakayım arabanı nasıl sürüyorsun. Sür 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 sür. Şoför. Ay bir de Ayşe'yi de almış yanına ya. Siz Ayşe'yle beraber mi geziyorsunuz? İdil bana bak. Direksiyonu çevirmen gerekiyor. Yoksa <laughs> kaza yapacaksın. <laughs> Yoksa kaza yapacaksın. Oo İdil buraya olmaz. Tamam geri dön yeter. Tamam gel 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 gel. Çek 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 sağa çek sağa. Hop. Şimdi iteceğim seni buradan. Hazır mısın? Oo. Ay gitmiyor ya bu kız. Kendini sür bakayım. Sür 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 sür. Şimdi geri geri gel bakayım. Geri geri gelebiliyor musun? Ay ay. Hızlı gidiyor. Hızlı gidiyor. <laughs> İdil ya. Durduramadık seni. Gel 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 gel. Bak şimdi İdil nasıl geri dönecek. Bak şimdi bak. Geri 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 geri. İdil geri hızlı gidiyor. Ben korkuyorum. İdil. Ay Ayşe düşecek Ayşe. Ayşe'yi güzel oturtturamamışsın.
Anne oturttum işte.
Tamam şimdi güzel. Hadi gel bakalım. Nereye götürüyorsun Ayşe'yi?
Hakan.
Aa ne kadar güzel. Parkta salıncağa binecek mi Ayşe? Peki kaydırağa binecek mi?
Şimdi
Oh sen binecek misin?
ben onu söyleyeceğim.
Sen de onu sallayacaksın. Bakalım. Aa parkta kimse yok.
Gördün mü? Gördün mü? Aa, geri geri gidiyor.
<laughs> Geri geri gidiyor. Ver bana ben Ayşe'yi çıkartayım. Dur.
Dur bak.
Ay kendi çıkartıyor. Ya sen nesin de çıkartıyorsun? Yavaş kızım. Allah'ım kendi taşıdı arabayı ya. Çirkin.
Ne oldu ya? Ayşe iyi misin orada? Bak İdil ablan seni parka getirdi. Şimdi İdil buradan da kucaklıyor arabayı. <laughs> Maşallah. Şimdi seninle parkta oyun oynayacak. Yaşasın. Bak şimdi yavaş. Ayşe'yi İdil kaydırağa, ay salıncağa oturtacak. Şöyle alayım arabanı da çarpmasın. Ay düşüyor ya Ayşe. Salla bakalım. Hop. Ay İdil rüzgardan araba kendi kendine gidiyor. <laughs> Ay İdil biraz rüzgar esiyor kızım. Hadi oynayalım da evimize gidelim. Ya da anneanneye gidelim, tamam mı? Tamam, Seda teyzen gelecekmiş ama. Gelmesin mi? Tamam hadi gelmesin, tamam. Söylerim ben ona. Söylemeyeyim mi? <laughs> Tamam hadi salla Ayşe'yi. Hop bir. İki. Sen de say. Hadi sen de ona bin. Bravo. Hadi birlikte sallanın kızlar. Ben de seni sallayayım mı? Sallıyorum. Şimdi Ayşe'de sıra. Hoppa. <laughs> Kızlarımı salladım. Şöyle arabanın yanına geçeyim. Ya çok güzel. Ya ben de binmek istiyorum. Ben binemez miyim? Keşke bir tane daha salıncak olsaydı. Ben de binseydim. Bir ses duydun mu? Ah, oradan bir ses geldi. Ah, baban çağırıyor. <laughs>
Ama baba ya, ben bu kadar.
Yeni geldik ya. Evet, birazcık da kayalım. Tamam mı? Birazcık kay gel diyor. Aa, ama sana sürpriz yapacakmış anneannen.
Hayır.
Şekerle jelibon almış. Wow. Gitmezsek onların hepsini Ozan yiyecek. Ay yeme sen yeme, tamam mı sakın? Sakın sen yeme onları.
Aslıktan sayası.
Ne diyor? Azıcık azıcık daha sallanacakmış.
Aslıktan sayası.
Ayşe eve gidelim mi? Karnın acıktı mı Ayşe'cim? Dur şöyle biraz sallayayım.
Benim tabağım var onda.
Ne tabağı? Ah! Unuttuk.
Ben geçiyorum.
Yumurtayı unuttuk değil mi? Sürpriz yumurta tabağı nerede?
Yoksa yok.
Oh, kesin evde kaldı. Of ya, hadi gidip alalım mı?
Hayır. Hayır anne.
Ama evde kaldı. Of ya. Neden unuttuk ki biz?
Anne bana ver.
<laughs> Nasıl sallanıyorsun? Ya ben kaydıraktan <laughs> kaymak istiyorum. <laughs> Dur öyle yat, seni sallayayım birazcık.
Baba.
Düşersin, dikkat et.
Anne bak.
Allah'ım ya Rabbim, ters kayıyor ya. Ay ters sallanıyor ya. Bu ne ya? Bak Ayşe gibi oturmuşsun. <laughs> Ayşe sen de böyle oturmuşsun.
Anne de. Anne.
İdil ablan da böyle oturmuş.
Bana versin.
Bak aynı. Yavaş. Ayağın ayağın. Heh. Hadi ben kaydıraktan kayacağım arkadaşlar.
Hadi ben.
Hadi sırayla kayalım. İlk kim kayacak arkadaşlar? İdil kayacak. Sonra kim kayacak?
Hadi.
Ayşe. Hadi bakalım. Hadi bakalım kaydırağa çıkalım. Bakalım bakalım ilk önce kim kayacak? Güzel güzel Ayşe kayıyor. İdil sen de Ayşe gibi kay, tamam mı? Hop, ben tutacağım Ayşe, gel. Geldi. Tuttum seni Ayşe. Ya İdil düz kay. Ya ters kayma.
Ben taş kalmak istiyorum.
Ama düz kayman gerek. Ya düşersen?
Hadi ya.
Ne? İyi hadi düşmeden kay. Yavaş. Ay korkuyorum. Sen korkmuyor musun?
Hayır.
Korkmuyor musun? Aa korkmuyor ya. Tamam, yok yok kimse yok. Ben baktım da yok. Kay bakalım. Oo. <laughs> Ya Allah'ım ya. Ters kaydı. <laughs> Hadi merdivenlerden merdivenlerden. Oradan olmaz. Öyle yasak değil mi İdil? Hoppa. Aferin. Gel bakalım. Ben merdivenlerden çıkıyorum. Ay korktum. <laughs> Merhaba canım. Bak kaydıraktan. Aha.
Gördün mü seninle?
<laughs> Hadi gidelim. Abi gitti. Nereye gitti? Niye geldi? Niye gitti? Değil mi İdil?
Anne sen ne?
Ben de binebilir miyim salıncağa?
Hayır.
Ama boş. Bak işte ben binmeyeyim diye Ayşe'ye tutturuyor. Oraya da kendi oturacak. Böyle bir anne sevgisi olamaz ya. Gerçekten çok seviyorsun beni.
Nasıl?